Yine Özer. Ha pardon, Sahte Okey'den Özer dedim. Çok pardon. Benim hatam. Sahte Okey'den Faruk. Ay Özer artık kanımıza nasıl işlediyse. Ama gerçekten Azot'tan tek Özer geldiği için bütün oyunları çıkacak maalesef. Azot'tan Özer. Alegori'den maalesef demeyeceğiz. İlk festivalde buradaydı. yedi sekiz festivaldir gelmiyordu. Gelmişken Yiğit devam et dedik. Alegori'den Yiğit. Tiyatro Oktav'dan, Tekirdağ'dan Emirhan. C I T Express'ten Başak. Eydot'tan Hande, İzmir'den. İzmir bir varmış bir yokmuş'tan Burak geliyor. Yine İzmir'den, Doğaçhane'den Vahap geliyor. Ve ev sahibi Oyun Hamuru Tiyatrosu'ndan Başak geliyor. Efendim, oturabilirsiniz. Çok teşekkürler. Ee, yine ekipler turlarını bizlere sunacaklar. Bir varmış bir yokmuş. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Ee, bizim oyunumuzun ismi Dört Şair. Dört tane arkadaş alabilir miyim gönüllü?
Pardon, su içiyordum ben. Şahin. Buyurun hocam, biz dinliyoruz.
Evet, bu arkadaşlarımız şairler ama e, biraz geçmişte olabilir. Yani bir anı yaşamışlar, ilginç bir anı. Şimdi bize onu anlatacaklar. Ve onu anlatırken de şiirsel bir dil kullanmaları gerekiyor. Daha sonra herkes kendi anısını anlatacak. Daha sonra isteyen arkadaşım istediği zaman sözü diğer arkadaştan alacak. Onun son kullandığı kelimeyle kendi anısını şiirsel bir şekilde anlatmaya devam edecek. Sürekli geçişleri olan bir oyun. Bakalım şairlerimiz bize neler anlatacaklar. Hemen hızlıca e, Başak bize nasıl bir an, hangi anısını anlatsın?
İsteme.
Efendim?
Kız isteme.
Kız isteme.
Ayrılık.
Ayrılık. Başka?
Okula ilk başladığı gün.
Okula ilk başladığı gün.
Tekerleği bulmuş.
Tekerleği bulmuş. Başak, beğendiğin varsa hemen durdur alabilirsin.
Mezuniyette rezil olma anısı. Tekerleği bulmuş al.
Efendim?
Tekerleği.
Tamam, tekerleği bulmuş. O anısını anlatacak bize. Ee, Faruk bize hangi anıyı anlatsın?
Şuradan okula başladığı gün gelmişti ya. Benim çok hoşuma gitti o. Ben onu alabilir miyim?
Tamam, alabilirsin tabii ki.
Teşekkür ederim.
Süper. Ee, Emirhan bize hangi anısını anlatsın? Sünnet. Sünnet.
Aldım.
Sünnet.
Evet. Hande bize hangi anısını anlatsın?
Bekarlığa veda.
İlk akşamdan kalma.
Güzel. Bekarlığa vedayı aldım. Evet. Bir hatırlayabilir miyiz?
Tekerleği icat ettim.
Okula başladım.
Sünnet.
Bekarlığa veda partimi anlatacağım.
Nereden nereye?
Bakalım. Nasıl bir şey olacak? Ee, şimdi arkadaşlarımızın oyuna başlaması için ve ikinci yarıdan güzel başlaması için kuvvetlice üçten geriye doğru hep beraber sayalım.
Aylardan Eylül, baharlardan sondu. Yeni bitmişti Susam Sokağı. Kimsenin haberi yoktu. Bir sene gecikmiştim okula gitmekte. Babam demişti bu artık sanayiye mi gitse?
Sanayi. Biliyordum bir gün adı olacak sanayi. Çeşit çeşit tekerlekler dolacaktı sanayi. Sana iyi ama bana ne kadar zordu onu yuvarlaması, bilir misin ki?
Bilir misin? O gün çok korktum. Doktora gidiyoruz dediler. İnanmadım. Makas çıktı ortaya. Çok korktum. Bu, bu, bu şehirde burada bitsin artık.
Bu şiir de burada bitsin artık. Makas çıkmıştı ortaya, çok korkmuştum. Söz keseceklerdi bize. İçime oturmuştu. Evlenmeye hazır değildim. Edemezdim veda.
Veda edemezdim.
Çünkü veda edemezdim Pokemon'a, eşe, Ketchum'a. Duramazdım okulda saatlerce çocuklarla baş başa.
Son bir dakika hızlanalım.
Baş başa kalamadık. Çok zaman geçmemişti. Daha işlevini bile bilmemiştim.
Daha işlevini bile bilmiyordum. Sonra vurdum, yuvarlandı. Dedim ki bu acaba ne ola? Arkadaşlarım koştu geldiler.
Dediler ki bu bir harftir ey oğul, öğren, öğren, öğren. Dedim ki durmayın, bana bir şey söylen, söylen. Öğretmen baktı, dedi oğlum sen erken bile gelmişsin.
Erkendi, çok erkendi.
Burak, ya düşüncenize sağlık. Bence bu formatı Flash T V'ye pazarlayabiliriz.
Tam cuk diye değil mi? Müzik de sağ olsun Hüseyin bizi oralara götürdü. Bugün niye ben sana takılıyorum? Efendim, e, Oyun Hamuru Tiyatrosu. Turu anlatır mısın?
Anlatırım. Ee, turumuzun adı neydi?
Bir manim yok.
Ha, bir mani yok. Çünkü ben başka bir isim seçmiştim de o yüzden. Bir maniniz yoksa e, iki arkadaşım birazdan sizden alacağımız bir çıkış noktasıyla oyunlarına başlayacaklar. Onlar oyunlarını oynarken benim ismini söylediğim oyuncu e, mani düzecek. Bize e, repliğini mani şeklinde söyleyecek. Sonra oyun böyle devam edecek. Aşık atışması gibi izleyeceğiz onları. Kim gelecek? Özer ve Başak için neredeler? Evet. Bravo. Teşekkür ediyoruz. Başka nerede olabilirler? Kreş. Kreş. Kıraathane.
Darphane.
Zindan.
Ayı tuzağı.
Zindanı aldım.
Ayı tuzağı.
Zindan demediniz mi yoksa? Tamam. Zindan çıkış noktamız arkadaşlar. Ben isminizi söylediğim zaman maniyle cevap veriyorsunuz. Anlaştık mı? Üçten geriye kuvvetli bir şekilde sayıyoruz. Üç.
Bak buralara. Ne görüyorsun söyle.
İşkence aletleri.
Neden buradalar?
Özer.
Bana bana. Vura vura. Konuştura konuştura. Ağlatacaklar. Bakmam ama.
Bakacaksın. Baka baka yapacaksın. Korkma.
Kendim, ben kendime mi yapacağım?
Hayır, ben yaparım. Ben yaparım, korkma.
Ya ben görmedim hiçbir şey. İnan, niye inanmıyorsunuz bana?
Ya ben burayı özel yaptım. Sana bana.
Hı.
Özer.
Anladım anladım. Bana bana. Sana bana.
Bu kadarmış demek ki. Geçsek mi olaya?
Korkunun bir faydası olmayacak galiba.
Evet.
Başak. Yapacaklarını maniyle anlatır mısın?
Seve seve sökerim bunu. Takarım bileğine. Yoksa senin bir manin. Başlayalım işleme.
Aslında sonunu hepimiz merak ediyoruz.
Korktum o yüzden.
Neyse vakit olursa en son bunu. Bir varmış bir yokmuş. Turunuz çok güzel. Bir tane daha. Bir, bir tane daha hadi be.
Evet, şimdiki turumuzun ismi beş şair.
Alkışlıyor.
beş kişi alabilir miyim?
Bir anısını alacağız.
Ee, ana alıyoruz. Tek. Şimdi e, üç kural diye bir tur oynayacağız. Biz bu turu bu sene oynamaya başladık. Çok sevindik. Festivale nasipmiş. E, üç tane oyuncu arkadaş alacağım. Üç kişi. Evet. Şimdi bu üç arkadaşımız doğaç, sizden alacağım bir çıkış noktasında doğaçlamaya başlayacaklar. Ama üç tane kural alacağım şimdi sizden. O kuralları kesinlikle çiğnememeleri gerekiyor. Bir tanesi e, fiziksel bir engel. Yani işte ne olsun? Fiziksel. Bir şeyini kullanamayabilirler.
Sol kulakları duymasın.
Başka bir şey.
Hepsi sağ kulaklarıyla böyle olsun.
Sol kulakları duymasın. Sağ kulakları duysun. Başka?
Göz kırpmasınlar.
O çok mümkün olmayan bir şey ama. Efendim? Boyunlarını döndürmeden oynasınlar. Güzel, aldım bunu. Boyunlarını, boyununuzu döndürmeden oynuyorsunuz.
Konuşamasınlar, pandomim olsun.
Ee, bir de eğer sahnede biri birine soru sorarsa hep beraber bir hareket yapacaklar. Ne olsun? Ön yapsınlar.
Şınav çeksin.
Efendim? Tamam. Böyle yapıyorsun.
Nasıl? Ama boyun, boyun var ya.
Boyun?
Yapmasınlar ya. Yapmasınlar, vazgeçsin.
Gerçi boyun var, evet, onu almadım. Başka bir şey olsun.
Şınav şınav.
Kendi etraflarında dönsün.
Şöyle.
Tamam. Kuş gibi kendi etrafınıza dönün. Bir yapın. Kuş gibi. Tamam.
Boyunlar sabit ama.
Soru geldi mi bunu yapıyorsunuz. Soru. Soru. Biri soru sordu mu kuş gibi etrafınızda üçünüz birden.
Tamam. Boyun sabit ama.
Sakin. Evet. Şimdi çıkış noktası alacağım. Ee, dünyanın yok olmasına bir saat var. Ne yapmak isterdiniz?
Dünyayı yok etmek.
Dünyayı yok etmek.
Bütün saatleri
Bütün saatleri durdurmak. Ay'a gitmek. Peki çıkış... Efendim?
Lahmacun.
Lahmacun yemek.
Yiyor.
Güzel. Hangisini? Var mı?
Ee, Ay'a gitmek.
Tamam. Ay'a gitmek aldım.
Hatırladığını söyle.
Ay'a gitmek. Ay'a gitmek çıkış noktadır. Şimdi son kuralı alıyorum. Bir kelimeyi, bir kelimeyi söylemeleri yasak doğaçlama boyunca.
Ay.
Ay yasak. Evet. Ay kelimesi yasak. Soru geldiğinde kuş gibi etrafta dönüyorsunuz. Bir de boynunuzu çeviremiyorsunuz. İzliyoruz.
Bir de doğaçlayayım.
Hata yapan, hata yapan bir oyuncu oldu mu durduruyorum. Ona yeni bir ceza alacağım hızlıca. Tamam. Evet. Hareketli bir güzel bir tur.
Biz dahil olabiliyor muyuz?
Efendim?
Biz dahil olabiliyor muyuz?
Kurallara uyarak dahil olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Ay'a gitmek çıkış noktasıyla üç kural için kuvvetlice üç,
üç, iki, bir.
Roketler hazır mı?
Soru geldi, kimse dönmedi. Bir ceza alabilir miyim?
Ee, Hamam, hamam,
Çok hızlı.
Peki bir şey soracağım.
böceği gibi ters dönsünler. Ben sordum. Soruyu ben sordum.
Sen ne yapacaksın?
Ha, aynen.
Hemen hızlı bir ceza. Efendim? Çok ya daha basit yani hani.
Yapıp bitirecek.
Efendim?
Zıplasınlar böyle.
Zıplasın. Ne zaman zıplasınlar?
Ceza olarak şimdi zıplasınlar işte, sonra devam
Replik atarken zıplasınlar.
Hayır şey ee...
etsin. Sürekli yapacak.
Devam edecek oyun mu devam edecek?
Evet evet oyun boyunca devam eden bir şey.
Replik atarken zıplasınlar.
Peki konuş. Konuşmaya başlamadan önce bir kere zıplıyorsunuz.
Bence bir bunu yapsınlar.
Ama konuşmaya başlayan kişi zıplıyor sadece.
Boyun biz bu oyunu bitiremeyiz.
Devam. Devam.
Hazır hazır.
Size bir soru sordum. Ama bu çok soğuk. Ben bir
Devam devam devam.
Artık şuraya gidek mi?
Beni ne zaman fırlatıyorsunuz?
Soru!
Ee, nereye gidiyoruz?
Ben hazırım.
Ben de.
Ben de.
Bası, bastım. Sormadım, bastım.
Dur dur.
Duramam.
Beni bu beni bu kapsülden çıkartın artık.
Vahap boynunu çevirdi, bir ceza alabilir miyim Vahap'a? Hızlı. Efendim?
Tekrar üstüne.
Efendim?
Yerde sürünsün.
Ya sonraki repliğinde? Tamam. Repliklerin başını sert söylüyorsun kızgın bir şekilde.
Hayır.
Evet.
Ters. Ters dedi ya.
Ters.
Sert olur. Sert söyle, sert ol.
Sert söyle sen. Ters, ters olacak. Sert başlıyorsun repliğe. Devam.
Beni fırlatın. Tamam be.
Neredesin?
Şimdi. Düğmeye basıyorum. Hazır mısınız?
Bunu akşam eve gidince deneyelim evde. Çok zor. Çok güzelmiş. O zaman bir sonraki turda bir var mı? Bir yok. Efendim, Doğaçhane'den buyurun.
Turumuzun adı Son iki üç dört. Bunun için dört tane arkadaşımı sahneye alacağım. Ee, bir tane arkadaşım, birinci arkadaşım sizden aldığım çıkış noktasıyla doğaçlamasına başlayacak. Ben düdüğü çaldığımda e, son formunda kalacak arkadaşım. İkinci arkadaşım gelip yeniden onun formuna uygun bir şekilde baştan bir doğaçlama oyununa başlayacak. Bu bu şekilde iki, üç, dört diye devam edecek. Daha sonra düdüğü çaldığımda dört, üç, iki, bir diye devam edecek. Bu sefer dördüncü arkadaşım çıkacak. Üçüncü arkadaşım en sonki doğaçlamalarından kaldığı yerden devam edecek. Heh, anlatabildim mi? Oldu mu? Teşekkür.
Oyun Hamuru Tiyatrosu'nun bardakları çıkışta alırsanız on iki lira. İki tane alırsanız yirmi beş.
Sözelci.
Ee, dört tane arkadaşım kim eşlik etmek ister? Evet, o halinde. Sıralama kendi aralarında belirleyecekler. Hazır olan girebilir. Ee, bu arkadaşlarım için, bu oynayacak arkadaşım için hareketli bir ortam, hareketli bir yer.
Fitness salonu.
Luna Park.
Squash salonu.
Su Parkı.
Ee, altın günü.
Basketbol salonu.
Kubbe.
Oo. Meslek.
Arkadaşlarım için üçten geriye kuvvetlice sayalım mı? Üç,
Hayali.
Kırk harabiler.
Bu askının boyu nasıl bu kadar? Düğmesine basayım da bir kapansın.